Schengen Vize Merkezi Litvanya Vizesi videomuza hoş geldiniz. Litvanya vize ücretleri. 0-6 yaş arası çocuklar için Litvanya vize ücreti bulunmuyor. 6-12 yaş arası çocuklar için Litvanya vize ücreti 40 Euro olarak belirlenmiştir. Turistik vize 80 Euro, ticari vize 80 Euro, kültürel vize 80 Euro. 12 yaşından büyükler için diğer vize türleri de minimum 80 Euro ücrete sahiptir. Vizenin süresine ve türüne bağlı olarak ücret değişiklik gösterebiliyor. Litvanya vizesi için gerekli evraklar: 2 adet biyometrik fotoğraf, seyahat sağlık sigortası, çalıştığınız kuruma dair belgeler, öğrenim görüyorsanız öğrenim gördüğünüz kuruma dair belgeler, vize ücretinin yatırıldığına dair dekont, pasaport, kimlik fotokopisi, konaklama belgeleri, seyahat biletleri olarak belirlenmiştir. Bizimle info@schengenvize.net ve +90 850 308 21 37 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.